Merhaba, bugün birlikte sit kelimesini inceleyeceğiz. Sit kelimesi aslında senin için tanıdık bir kelime. Çünkü İngilizceyi ilk öğrenmeye başladığın andan itibaren sit'i ve stand'i çok duyarsın. Sit down olarak duyarsın, özellikle oturmak anlamında. Stand up olarak duyarsın, ayağa kalkmak anlamında. Sit kelimesini niye bugün seçtim? Çünkü sit kelimesini ifade ederken, e, kullanırken bazı Türkçe'de e, İngilizceye çevirmekte zorlandığımız yerleri fark ettim. Yani kuluçkaya yatmak gibi, e, tarafsız olmak gibi, toplantı yapmak gibi kelimeler sit kelimesiyle de kullanılıyor. Bu phrase'lere de göz atacağız bugün. Sit'in birinci hali sit, ikinci hali sat, üçüncü hali yine sat olarak geçer. Irregular bir verb'tür. Yani düzensiz bir fiildir. Birlikte bakalım. Temel anlamı ne dedik? Oturmaktır dedik. Okay. I usually sit by the window while reading. Okurken, okuyorken pencerenin kenarına otururum. Genellikle pencere kenarına otururum anlamında taşır. Okay. Sit sadece down'la birlikte kullanılmıyor. Sit down olabilir, up olabilir, around olabilir, back olabilir. Farklı şekillerde phrasal verb'lerde karşımıza çıkacaktır. Please sit down and make yourself comfortable. Lütfen oturun ve rahatınıza bakın. Rahata bakmak derken tabii ki look'u kullanmıyoruz. Rahatına bakmak ne demektir? Kendinizi rahat hissedin. Make, yapın. Kendinizi rahat. Yani bu ifade Türkçedeki tam karşılığı rahatınıza bakın anlamına gelir. Okay. Phrasal verb kullanımlarına bakalım. Tabii ki sit down oturmak anlamına gelir. Phrasal verb deyince bilmediğimiz şeyler değil. Get up, sit down, wake up gibi şeyler de phrasal verb'tür. Bu yüzden e, baktığımızda ilk böyle phrasal verb deyince aklımıza zor şeyler gelmesinin sebebi e, daha çok sıkça görmediğimiz e, ifadeler olduğu için böyle e, kafamızda oluşturduğumuz birazcık hmm, nasıl desem size handikap, yani engel olarak karşımıza çıkıyor. Sit up, böyle yatar pozisyondasınız, doğruldunuz ya da e, sırtınızı öne doğru kaldırdınız. Bu şekilde düşünün. Ya da geç saatlere kadar ayakta kaldıysanız, geceleyin uyumadıysanız bunu kullanabilirsiniz. Okay? She sat up late at night to finish her assignment. Bak, bunu bitirmek için gece geç saate kadar oturdu. Yani gece boyunca uyumadı ya da geceleyin uyumadı diyebiliriz. Okay? The baby sat up for the first time today. Bebek bugün ilk kez doğruldu, İlk kez yürüdü derken Yine for the first time'ı kullanabiliriz. Sit back. Sit back, arkasına yaslanmak, rahatlamak. Sit back and enjoy the show. Canım, arkana yaslan, rahatla, biz halledeceğiz bu durumu derken de kullanabilirsiniz. Gösterinin tadını çıkar derken de yine burada enjoy the show diyebiliriz. Bu enjoy the show'u e, böyle nasıl desem size, hmm, sadece sırf gösteri olarak düşünmeyelim. Bazen böyle business English'te de çok sık kullanılır. Birisi birine yapacağı işleri ya da olayın gidişatını e, ya da intikamını göstermek için bunu e, çok sık kullanır. Ben de çok sık duyuyorum. Sit around, boş oturmak. Stop sitting around and start doing something productive. Stop, durdur. Neyi durdur? Sitting around. Boş oturmayı bırak. Durdur. Okay? Bırak diyorsanız bir şeyi stop kullanın arkadaşlar. Stop talking. Konuşmayı bırak. Konuşmayı kes. İkisi de aynı anlamdadır ve stop'la çok rahat ifade edilebilir. Sit on. The manager sat on the proposal for weeks without giving feedback. Bak şurada geri dönüş yapmadı. Aslında ikinci bir cümle yok. Fakat ben Türkçe'ye çevirirken iki cümle halinde çevirebilirim. Yani feedback vermeden, okay, feedback vermeden, geri dönüş yapmadan ne yapmış bu? Haftalarca bekletmiş. Öneriyi, teklifi haftalarca bekletmiş. Sit out. Sit out, bir şeye katılamamak, bir şeye ara vermek. I'll sit out this dance. My feet are sore. Sore throat'tan aklınıza gelsin. Boğaz ağrısı. Aynı mantıkla sit out this dance. Yani burada olamayacağım, bu dansa katılamayacağım. Çünkü ayaklarım ağrıyor. Okay. Sit through kullanımına bakalım. I had to sit through a three hour meeting. üç saatlik toplantı. Bu artık bir phrase'dir. Three hours deyip şurada bir S kullanımı yok. Burada da bir A var. Yani üç saatlik toplantıyı tek bir isim olarak düşündükleri için başına A koymuşlar. Sen de buna dikkat edersen sevinirim. Idiomatic kullanımlarına bakalım. Idioms'lara bakalım. Sit tight. Tight zaten biliyorsun sıkı demektir. Sıkı durun. Sıkı dur derken sit tight diyebilirsin. Sabırlı olmak diyebilirsin. Okay? Beklemek diyebilirsin. The doctor asked me to sit tight and wait for the test result. Yani böyle sakin olmamı, sabırlı olmamı ve test sonuçlarını beklememi söyledi, istedi olarak karşımıza çıkar. Sit on the fence, kararsız olmak olarak görürüz. Bunu şöyle düşüneceksin. Şöyle iki tane tarla var. Arasında şöyle bir Çit var ve çitin üstünde sen oturuyorsun. Ne bu tarlaya ne bu tarlaya geçmiyorsun. Yani ortadasın sen. E, olaylara karışma yavrum dedikleri mevzu işte burada karşımıza çıkıyor. She, he is sitting on the fence about whether to take the job offer or not. Alıp almama konusunda, yani iş teklifini kabul edip etmeme konusunda kararsız diyorsak bu işte. Tamam. Sit pretty'ye baktığımızda rahat ve avantajlı bir konumda olmak olarak karşımıza çıkar. Sit in judgment olarak birini yargılamak diye düşünürüz. Our city sits on an active fault. Okay. Bak, aktif bir fay üzerinde duruyor diyoruz. Okay. Bulunmak olarak sit'i kullanmışız. Some birds are sitting on the branch of that tree. Bak, tünemek. Buraya tünemek. Tünemek ne demek zaten? <laughs> Burada duruyor hayvan yani. Burada oturmuş. Bir yerde oturuyorsan, orayı benimsediysen tünemiş oluyorsun. Okay. The actor will sit for the famous photographer for the shots. Çekimler için ünlü fotoğrafçıya modellik yapıyor. Bak, sit for biri iş, biri için duruyor işte orada. Biri için oturuyor. Birinin karşısında oturma demek bu anlama geliyor. This is genocide and Europe is sitting back watching this genocide take place. Take place gerçekleşmek demek. Bir etkinlik, bir aktivite bir yerde gerçekleşiyorsa will be değil, daha çok will take place kullanılır. Lütfen sen de bunu kullanmayı unutma. Özellikle dil kamplarında take'in kullanımlarına ve bu tarz çevirilere çok önem veriyoruz. Her ay açılıyor bu arada dil kamplarım. Katılmak istersen bu numaradan bana ulaşabilirsin. The chicken is sitting on its eggs in the hen house. Zaten bir chicken'ın diğer anlamı hen'dir. Okay, görürsün. The chicken is sitting on its eggs. Şimdi bak, kuluçkaya yatmak olarak çevirdik. Zaten kuluçkaya yatmak ne demek? Bu tavuğun gelip bu yumurtaların üzerine yatması demek. Bunu da direkt açık ve net bir şekilde İngiliz arkadaşlar ifade etmiş. Yine binmek anlamında kullanabilirsin. Binmek anlamı var diye değil. Adam get on yerine, get in yerine sit in kullanmış. Bu şekilde kullanabilirsin. Ya da baktığımız zaman toplanacak. Okay? Yani oturacaklar. Şu bir masa, masaya oturmak anlamında toplanma anlamını kullanmış. NATO will sit to discuss the region's future. Future değil, future. Okay? Böyle düşünebilirsin. Bölgenin geleceğini, bölgenin geleceğini tartışmak, konuşmak, görüşmek için toplanacak diyoruz. Okay?
He prepared for a year to sit for the exam. Sınava girmek için. Sonuçta bir masa var. Siz bu masaya oturuyorsunuz sınav için. Yine bu şekilde kullanabiliriz. Ha, take olabilir. You know, başka şeyler kullanılabilir ama sit for the exam gayet güzel bir ifadedir. Birini bir yere oturtmak istiyorsanız bebeği kanepeye oturtmak gibi düşünebilirsin. Burada da yine sit'i kullanabiliriz. The young mother sat the baby on the sofa. Kanepeye oturttu diyoruz. However, buna rağmen bir şeyler anlattım. Buna rağmen vallahi gri ve yeşil birlikte güzel durmazdı. The gray and green wouldn't sit together well. Okay? The gray and green. Bu ikisi zaten karıştırılan kelimeler. Hızlı söylendiğinde iki renk de birbirine karışıyor. Gayet normal. Would'u kullanmış. Yani öyle olsaydı olmazdı. If kullanmadım bak. If kullanmadan da would, wouldn't'ı kullanabiliriz. Bunu da ileride anlatacağım bol bol would kullanımlarını. Çünkü bizim için önemli diye düşünüyorum. Sit tight. Sıkı durun. Okay. Ortasında bir yerde diyorum. Bak, the farmhouse is, illa sit'i kullanmak zorunda mıyım? Hayır. Burada kullanmak zorunda değilim. Ama kullansanız da hiçbir sıkıntı yok. Okay. Did you really spending your day sitting at home? Yani evde oturarak mı geçirdiniz? Boş boş var mı burada? Yok. Ama sanki evde oturmak boş olarak düşünüldüğü için bu şekilde kullanılmış. Sit for our baby. Bak, göz kulak olmak olarak görebilirsin. Can you sit for our baby? Yani çocuk çocuğa bakabilir misin? Biz yokken bebeğimize bakabilir misin demiş. When we are out. When we are out. Biz yokken, biz dışarıdayken bunu mutlaka not et ve kullan, güzel bir ifade. He has been asked to sit on the committee. Bak, komiteye üye olması istendi, soruldu. İstemek, ask hem sormak hem de istemek anlamında kullanılır. He sits up till late at night. O gece geç saatlere kadar yatmaz. Bak, yatmaz ifadesinin karşılığı. Yani gece geç saatlere kadar oturur demek yerine bunu tercih ediyoruz. Zaten İngilizce'de de böyle şeyler tercih etmeni isterim. Sürekli olumsuz değil, olumlu olarak da kur lütfen cümlelerini. Sami sat in an aisle seat. Koridor tarafındaki koltuğa oturmuş. Aisle, aisle, koridor. Okay? Böyle düşünülebilir. Bol bol örnekler verdim. Bunları yine dil kamplarımda paylaşıyorum. Bir sonraki ders için görüşmek üzere. Hoşça kal.